Boşanma davasında istinaf süresi ne kadardır? Bu videoda bu sorunun cevabına bakacağız. Gerekçeli karar yazıldıktan sonra karar davanın taraflarına tebliğ edilir. Gerekçeli kararın taraflara tebliğ edilmesiyle birlikte tarafların karara itiraz etme hakkı doğar. Boşanma davaları bakımından istinaf süresi gerekçeli kararın tebliğinden itibaren 2 haftadır. Bu videoda boşanma davasında istinaf süresine baktık. Özetlemek gerekirse boşanma davaları bakımından istinaf süresi gerekçeli kararın tebliğinden itibaren 2 haftadır. Video sizler için yararlı olduysa videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın, hoşça kalın.